Herkese merhabalar. LIORT Alliance'tan Yeliz Gökova, ben emlak danışmanınız. Sizlerle bugün Muğla'nın Menteşe ilçesi Karabağlar mevkiinde güzel bir müstakil evin tanıtımını yapıyor olacağız. Burası 3073 metrekare bir arazi içerisinde 120 metrekare net kullanım alanı olan müstakil bir ev. Detaylarını az sonra anlatacağım evle ilgili sizlere önden bilgisini vermek istediğim konu buranın merkeze olan mesafesi. Şu an bulunduğumuz mevki Muğla'nın merkezine tam olarak 4 kilometre mesafede yer alıyor. Ortaköy ismini verdiğimiz ve müstakil villaların yoğunluklu olarak bulunduğu mevkiye ise tam olarak 1 kilometre mesafede. Gördüğünüz gibi arazimizin girişinde yaklaşık olarak 4 aracı rahatlıkla park edebileceğiniz bir alan söz konusu. Bu alanda otoparktan sonra eve geçilen bir bahçe alanı söz konusu. Bundan sonrasında da evin yanında bir teras alanımız daha mevcut. Dilerseniz yavaş yavaş bunları gezelim. Garaj alanından sonrasında bu bahçe alanı kişinin burada keyifle vakit geçirebileceği hoş bir alan olarak ayrılmış. Bunun arka tarafında ise gördüğünüz sera aktif olarak kullanılabilecek bir alan. Bununla birlikte 12 tane ceviz ağacımız, yanı sıra kiraz, erik, elma, armut, kızılcık, kivi, hünnap gibi pek çok meyve ağacımız söz konusu. Bu ev sahibimiz tarafından yıllar içerisinde yetiştirilmiş aktif meyve veren ağaçlar. Manolya ağacımız zaten zor yetişen bir bitkidir. Ancak yine de burada gayet güzel yetişmiş olduğunu görebilirsiniz. Evimizin arka bölümüne geçtiğimiz zaman ev içerisinde değerlendirmek istemediğiniz eşyalar veya bahçe mobilyalarınızı, bahçe eşyalarınızı saklayabileceğiniz depo alanlarımız söz konusu. Burada çalışırken ise özel ihtiyaçlarınız için tekrar eve dönmenize gerek yok. Burada dışarıya konumlandırılmış bir WC'miz mevcut. Bununla birlikte diğer tarafta el yıkama veya çeşitli büyük eşyalarınızı yıkayabileceğiniz bir çeşme de yapılmış durumda. Evimize geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi çok şık ahşap desenlerle işlenmiş tam bir Karabağlar tipi dediğimiz ev olarak karşımıza çıkıyor. Buradan üst kata bağlantıda teras alanı bırakılmış ama dilerseniz bu alanı kapatabilirsiniz. İlk başta bahsetmiş olduğum gibi evimiz 120 metrekare net fakat balkon alanlarıyla birlikte 144 metrekare brüt bir alana sahip.
Bu bölgede 120 metrekare inşaat alanına ek olarak 40 metrekare müştemilat hakkı söz konusu. Bu bina için bu proje hazırlanmış fakat gerek görülmediği için yapılmış değil. Ama isterseniz 40 metrekarelik müştemilat alanını haritacılarımızın belirlemiş olduğu alanlara inşa etme hakkına sahipsiniz. Şimdi buradan evimizin üst katını ve iç alanını dolaşıyor olacağız birlikte. Evimize hoş geldiniz. Şimdi az önce dış özelliklerini ve cephesini anlattığımız evimizin iç bölümünü inceliyor olacağız. Alt katta terasımızdan giriş yaptığımız açık mutfak ve salon olarak konumlandırılmış bir evin içerisindeyiz. Bir kot kullanılmış ve bu bence eve gayet şık bir hava katmış. Çünkü ben genel olarak kendi fikrimi tabii beyan ediyorum. Alt katta salonun, yukarıda mutfağın olduğu bölümler kişilerin hem çalışırken hem de burada yaşarken alanını biraz ayırmış oluyor. Salon bölümümüzde bir şömine mevcut. Bu şömine ile kış aylarında hem keyifli vakit geçirebilirsiniz hem de evin ısınması için kullanabilirsiniz. Evimizde ısınma ile ilgili bir tertibat yok. Çünkü bu evler korunaklı evler olduğu için içerisi gayet aslında şu an kış aylarında olmamıza rağmen ısı olarak yeterli. Ama tabii ki de 12 ay yaşam istenildiği zaman buraya ekstra bir ısınma sistemi kurulabilir. Bununla birlikte açık mutfak bölümüne geçtiğimizde yeterli bir mutfak alanı yaratılmış. Bu ev büyüklük olarak gayet yeterli bir büyüklükte olduğundan ekstra dolap istendiğinde tekrar yaptırılabilme şansına sahip. Bu alandan bir banyo alanına geçiyoruz. Bu banyo alanı ise alt katın kullanımına ayrılmış durumda. Banyonun dışında bu alanda farklı bir kullanım alanı söz konusu değil. Dilerseniz siz banyoyu inceleyebilirsiniz. Evet, üst kata çıktığımızda bambaşka bir dünya bizi karşılıyor. Ev sahibimizin yetiştirmiş olduğu tabii çiçeklerin, kaktüslerin yanında çok keyifli bir teras alanı burası. Ve aynı zamanda kapatılmış olduğu için de bir kış bahçesi. Burada kış aylarında hiçbir enerji, hiçbir ısınma sistemi olmadan gayet keyifle kahvenizi yudumlayabileceğiniz bir alan oluşmuş. Hem arazinizin güzelliğini izleyebiliyorsunuz hem de yatak odalarının ön tarafında gayet güzel vakit geçirebileceğiniz bir alan yaratılmış durumda. Üst kata geldiğimizde büyük bir çift kişilik yatak odası ve bu yatak odasında bir gömme dolap söz konusu. 3 oda bir salon olan evimizde gayet geniş çocuk odaları mevcut. Hem çift kişilik yataklar konulabileceği gibi ayrı ayrı çocuk alanları yaratılabilir.
Evet, sizlerle harika bir tanıtım gerçekleştirdiğimiz evin bahçesinde sıra geldi. Çardak alanında keyifli bir sohbet eşliğinde böreklerimizi yemeye. Bu alan ev sahibimiz tarafından gerek misafirleri gerek kendi özel zamanları için yaratılmış bir çardak alanı. Burada bir şöminemiz ve bununla birlikte güzel bir mutfak alanımız söz konusu. Burada geçireceğiniz vakitlerin hiçbir yerde karşılığı yok diyebilirim. Güzel bir ceviz bahçesi, meyve ağaçları, 3 dönüm içerisinde 120 metrekare net, 144 metrekare brüt bir ev tanıtımı gerçekleştirdik. Tekrar belirtmemiz gerekirse Muğla merkeze 4 kilometre mesafede Karabağlar Yaylası'ndayız. Bu bölge aynı zamanda Muğla'da her yere ulaşabileceğiniz çok orta bir nokta olarak yer alıyor. Siz de bu güzel portföyümüzü görmek ve bu gayrimenkulümüzle ilgili bilgiler almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. LIORT Alliance, Yeliz Gökova. Çok teşekkürler izlediğiniz için.